Güzelim çık ortaya çık.
Aşktan saklanmak ne demek?
Mutluluğun formülü çok açık.
Engin Altan Düzyatan.
Hadi bakalım kolay gelsin. Engin Altan Düzyatan. Bana ne aman ben anlamam. Engin Altan Düzyatan.
Engin Altan Düzyatan, aman Allah. Engin Altan Düzyatan, tarararam. Engin Altan Düzyatan, Engin Altan Düzyatan.
Bende bitip tükenmeyen umut olmasa, Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa, Engin Altan Düzyatan o sevdar olmasa, sevdar olmasa.
Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben düz yatmazsan.
Engin Altan Düzyatan, diyaframda konuşan ey. Her şeyi anladım da düz yatan ne ulan mendili eline, mendil verdim eline. Kusura bakma ama t***yim sesine. Oh, oh.
Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Engin Altan Düzyatan yine öptürmedi dudaktan.
Allah hakkı fikir.
Ateşteyim ateşte ateşte, Engin Altan düz yatar işte. Hayır mı şer mi bilmem ama Engin Altan yat, yatar yani, düz düz yatar.
Biraz yorgunuz belki, olsun döneriz en başına. Hayatta ne dört dörtlük ki Engin Altan Düzyatan.
Engin Altan Düzyatan. Allah! Düz yatan.
Engin Altan Düzyatan, Engin Altan Düzyatan, Engin Altan Düzyatan, Engin Altan Düzyatan.
Engin Altan Düzyatan sensin. Eskimo suçlusu sensin. Bir sen varsın içimde, oh, herkes yan düz yatan sensin.